Cumhurbaşkanı yeni anayasa ilişkin bir açıklaması oldu Irak dönüşünde. Yenilikçi ve özgürlükçü bir anayasa konusunda CHP'nin destek vereceği inancındayım dedi. Neler söylersiniz?
Şimdi Cumhurbaşkanı'nın bugün değişimden bahsediyor olması ve Cumhurbaşkanı'nın Sayın Erdoğan da artık değişimci olması Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasetin diline egemen olduğunu gösteriyor ki bu güzel bir şey. Cumhuriyet Halk Partisi değişerek güçlendi. Bu tutumlarını değiştiremezlerse zayıflamaya devam edecekler. Sayın Cumhurbaşkanı ile önümüzdeki hafta görüşmeyi planlıyoruz. Kendilerinden randevu talep edeceğiz. Ancak anayasayla ilgili bir takım talepler ileteceğini söyledi. Tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi müzakere zeminidir ve her zaman liderler birbiriyle konuşur. Sayın Meclis Başkanı da bir ziyaret yapacağını söyledi. Ama anayasayı değiştirelim demesi için birisinin, değiştireceğiniz anayasayı sonra ne yapacaksınız? Uymak için değiştireceksiniz değil mi? Geçen sefer değiştirilen anayasaya niye uymuyorsunuz? Bir anayasa uymamak için değiştirilir mi? Eğer anayasaya değiştirecekseniz önce uyduğunuzu görmemiz lazım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymamak, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymamak, birinci derece mahkemesini Anayasa Mahkemesi'ni ezdirmek, meclise birinci derece mahkemelerinden Anayasa Mahkemesi kararının hilafında buyruk yollamak ve onu uygulattırmak. Hangi anayasaya uymak? Anayasa ayaklar altında. O yüzden elbette hep ikimiz de gündemlerimizi konuşacağız. Müzakereler, elbette görüşmeler olur liderler arasında. Ama bir şeyi uymamak için değiştirilmez. Bir şeyi değiştirmek istiyorsanız önce bir mevcuduna uyun da onu görelim. De gittim. Sayın Cumhurbaşkanımızın da seçim sonrasında beni kutlamak için aramıştı. Ben de bir teşekkür ziyareti için kendisine gittim. Kendisinden de tabii bir Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçek anlamda tam tarafsız Cumhurbaşkanı, son tarafsız Cumhurbaşkanıydı kendisi. Onunla Sayın Cumhurbaşkanımıza yapacağım ziyaret öncesinde benim sormam gerekenler vardı. Onları sordum.
Ne sordunuz efendim?
Kendisi, o tabii Sayın Cumhurbaşkanı ile aramızda. Şimdi partimizin önceki genel başkanlarıyla bu ziyaret öncesi kısa görüşmelerim olacak. Ve devamında da randevuyu talep edeceğiz. Çünkü bu daha önce de söyledim, bir nezaket görüşmesi değil. O görüşmeyi bayramda telefonda yaptık. Bu her iki tarafında önem atfettiği bir çalışma ziyareti diyebiliriz. Her ikimizin de gündemleri var. O gündemleri takip edeceğiz görüşmede. Randevuyu talep ettikten sonra randevu netleşirken görüşmenin içeriğine, yürütümüne yönelik olarak da devlet geleneklerine uygun, siyasi kültürümüze uygun bir şekilde belki Kısa bir ön müzakere yapar arkadaşlar. Ardından görüşmeyi gerçekleştiririz.
Belediye borçları demiştiniz efendim. Başka ne var?
Yok, şimdi şöyle tabii çok bu Cumhurbaşkanı'na Sayın Erdoğan'a açık mektup gibi olur şimdi benim gündemi buradan ilan etmem. Ama tabii ki belediye şu anda Türkiye'de nüfusun %65'ini CHP'li belediyeler yönetiyor. Nüfusun milli gelirin %78'i Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yönettiği yerlerde ve verginin %86'sını CHP'nin yönettiği belediyelerde topluyor. Yani CHP'nin yönettiği belediyelerin coğrafyası Türkiye'de ödenen verginin %86,5'unu, 87'sini ödüyor. Bir yandan da yürütmeye ilişkin tüm yetkileri anayasa gereği elinde tutan Sayın Recep Tayyip Erdoğan var. Bu şartlar altında seçmen bize birbiriyle konuşmayan, birbiriyle kavga ve polemik yapan iki siyasi lider olma görevi vermedi. Birbirimizi dinleyeceğiz, anlayacağız ve buna uygun olarak seçmenin bize verdiği görevleri yapacağız. Bizim mecliste ana muhalefet görevimiz var. İlk genel seçimlere kadar bu görevimiz sürüyor. Ama yerel yönetimlerde de çok güçlü bir iktidar görevimiz var. Sayın Erdoğan'ın da yürütmenin bütün yetkilerini elinde bulundurduğu gerçeğini biliyoruz. Bugün de konuşmamda söyledim. Biz yerel seçim sonuçlarına saygılı bir dil bekleriz. O saygılı dili gördükçe genel seçim sonuçlarını zaten bugünkü konuşmamda da dinlediniz. Sayın Erdoğan'a verdiği yetkiyi görüyoruz. Bunun üzerinden dengeli ve doğru bir iletişim olursa millet kazanır. Yok, gerginliğe dönersek ve tartışırsak millet kaybeder ama daha sonra millet kendine kaybettirene de kaybettirir.
Peki efendim, bunlar neticesinde
Anayasa değişikliği talebi en azından Erdoğan tarafından masaya getirilecek. Sizin yaklaşımınız nedir?
4 madde dışında
Evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Anayasa değişikliği elbette ben Sayın Erdoğan'ı dinlemeden bir şey diyemem. Büyük ihtimalle Sayın Erdoğan belli arkadaşlarını görevlendirecektir ve nasıl bir kapsam düşündüklerini. Ben Sayın Erdoğan'ı dinlemeden müzakereleri kapıyı kapamam. Ama nasıl bir kırmızı çizgiden ziyade bir başlangıç hattının olması lazım. Şimdi siz anayasayı değiştirecekseniz uymayacağınız bir anayasayı değiştirecek misiniz? Yani anayasalar uyulmamak için değil, uyulmak için yapılır. Son anayasa Sayın Erdoğan için yapıldı. Bu anayasaya uyuyor mu? Ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymadığını biliyorum. Tanımadığını.
Anayasa Mahkemesi kararlarını son Canatay örneğinde tanımıyor. Taksim'in 1 Mayıs'ta Taksim'in açılması ile ilgili Anayasa Mahkemesi kararına uymuyor ve daha pek çok Anayasa Mahkemesi kararına uymuyor. Mevcut anayasaya uyan bir Erdoğan bizimle geleceğe dönük bir anayasa konuşabilir. Ama mevcut anayasaya uyulmaması durumunu ben doğru bulmuyorum. Madem uymayacağız niye değiştiriyoruz? Değiştirirsek uyacak mıyız? O zaman güven arttırıcı adımlara ihtiyaç var. Bu adımları görüşebilirim kendisiyle. Ama bugünkü şartlarda güven arttırıcı adımlar, karşılıklı iyi niyet ve anayasaya tam sadakat noktasına Sayın Cumhurbaşkanı'nı yaklaşırsa biz de kendisiyle müzakereye yaklaşırız.
Efendim, bir erken seçim gündeme getirmediğiniz için seçim sonrasında eleştirildiniz. Eğer biraz önce saydığınız konular yerine getirilmezse siz CHP olarak bir erken seçimi gündeme taşır mısınız? Bununla ilgili adımlar atar mısınız?
Seçmenle seçimde bir akit yapıyorsunuz. Ona bir şey söylüyorsunuz oy almak için. Ben seçimde 31 Mart'ta bizi birinci parti yapın, erken seçimin kapısını açın demedim seçmene. Aksine bu bir yerel seçim dedim. AK Partilisi, MHP'lisi oy ver, bu bir sarı kart gösterme dedim. Eğer bize oy verirseniz belediyeleri iyi yönetiriz, dürüst, şeffaf yönetiriz, adil yönetiriz dedim. Sen de düşürüldüğün bu durumda iktidara mesajını verirsin dedim. Şimdi bu sonucu alıp, şimdi görülüyor ki AKP'den 3.75 artık netleşmeye başladı. Bütün araştırmacılar aynı noktada. MHP'den de buna yakın bir seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş. Şimdi ben bu seçmene 30 Mart günü oyu ver yerel seçimde izleyip 1 Nisan günü hadi erken seçim dersem bu seçmene saygısızlık olur. Onun yerine şunu diyorum. Biz milletin verdiği görevi yapacağız. Ama milletin mesajını okumak lazım. Sen emekliyi duymazsan, asgari ücrete zam yapmayacağım dersen, mülakatı kaldıracağım deyip seçimden sonra mülakata devam dersen, millet bu sonucu sana yaşatır, sarı kartı yersin. Şimdi sarı kartlı oyuncu hala ders almıyorsa millet bu sefer döner, kırmızı kart göstermek üzere erken seçim ister. Ben ana muhalefet lideri olarak seçimde verdiğim sözü akde bağlıyım ve bir erken seçim çağrım yok. 31 Mart seçimlerinin sonucunu böyle okumuyorum. Ama yarın Hala yanlışlar yapılır ve millet erken seçim talep ederse ben erken seçimi en çok isteyecek kişiyim. Çünkü bir an önce iktidar olmak istiyoruz. Ama millet istemeden ben istemeyeceğim. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni dönem siyaseti millete kulak veren milletin tarafında siyaset. İlk kez bu seçimlerde, ilk kez değil, birçok kez devletle millet karşı karşıya geldi. Bu seçimlerde Erdoğan devletin tarafındaydı, biz milletin tarafındaydık. Milletle devlet yarışınca millet kazanır. Millet kazandı. Anadolu Ajansı'nı partinin ajansına çeviren, TRT'de muhalefetin sesini hiç duyurmayan, reklamı bile yayınlatmayan, devletin tüm kurumlarını bir partinin emrine verirseniz, devletle milleti yarıştırırsanız millet devleti her zaman yener, yine öyle olur.
Bugün İYİ Parti Grup Başkan Vekili Erhan Usta eğer parlamenter sisteme dönüş yönünde adım atılırsa anayasa değişikliğine evet diyebileceğini söyledi.
Saygıdeğer konuklarımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 104. yıl dönümü vesilesiyle düzenlediğimiz resepsiyonumuzu katılımlarıyla onurlandırmıştır.
Şunu ifade edeyim. Anayasanın görüşülmeyle ilgili zeminleri özeldir. Savaşlardan sonra anayasa yapılır. Çok önemli seçmen grubu anayasa ihlallerinden ve adaletin tecelli etmemesinden rahatsız. O yüzden bizim önce bu zemine yaklaşan bir iyi niyeti ve somut adımları görmemiz gerekir. Biz böyle bakıyoruz meseleye ama şöyle bir şey demiyorum. Yani ben böyleyse anayasa konuşacaksa Cumhurbaşkanı'na gitmem, giderim. Ben anlatırım, dinlerim. Böyle müzakereleri kapatan, kapıları kapatan bir anlayışımız olmayacak. Ama anayasa konusu son derece hassas bir konudur. Durumun hassasiyetine ve Türkiye'deki geniş toplumsal mütabakata bakmak gerekir ve anayasa konuşmak için anayasaya uymak gerekir.
Kapıları kapatmayacağız dediniz.
Efendim yeni imajınıza
Cumhurbaşkanı da bu görüşmeden sonra daha sık sık yan yana sizi görebilir miyiz?
O her iki taraf, şimdi bu ikili ilişkiler o toplantıya kimin nasıl geldiğine ve nasıl ayrıldığına, o toplantıdan ayrıldığında o toplantıyı verimli bulup bulmadığına bağlı. Bu iki taraflı bir şey. Siyasette eğer her iki tarafta o görüşmeden memnunsa, toplum bundan memnunsa ve toplumun, insanların yüzü güldüyse yüz güldürmek siyasetçilerin işi. Ama beyhude bir çabaysa o zaman tekrarlanmaz. Ben tekrarının olabileceği, sonuç alabileceğimiz bir görüşmeyi ümit ediyorum.
Efendim yeni imajınıza yönelik yorumlar nasıl? Takip ediyor musunuz sosyal medyadan?
İki şeyi çok keyifle takip ediyorum. Birincisi 31 Mart'tan önceki başarının nasıl geldiğini görüyor, televizyonlarda açık açık anlatıyordum.
Bizi orantısız yerenlerin şimdi orantısız övgülerini keyifle dinliyorum. Bir de bu imaj meselesi hiç başıma gelmemişti. Ertelenemez şekilde kalıcı ses kaybı olur diye bir ses ameliyatı, ses tellerinden ameliyat gerekti. Ve 15 dakika tasarlanırken 1,5 saat sürdü. Aynı gün sinüslerimle ilgili de bir operasyon yapmak gerekti. Ardından da her iki gözümü grup başkan vekilimiz Murat Emir, onlar izinli biliyorsunuz. Hekimlerimiz çok da iyi bir göz doktoru. Bir gün bir gözümü, bir gün bir gözümün bir yıldır bekleyen merceklerini taktılar. 6.75 miyop, 3.75 hipermetrop bir gözüm benim ve gözlük yaptırıyorsunuz yetersiz kalıyor. Yaptırıyorsunuz yetersiz kalıyor. Bir yıldır bekleyen o mercek ameliyatını sevgili Murat Emir yaptı. O benim gözüme iyi bakınca grupta onun gözüne baktı. Öyle görünüyor.
Sonra bir de saçlar boyandı galiba.
<laughs> Ondan sonra boyama yok. Yani şöyle oldu.
Öyle diyorlar efendim.
O gün bir talihsizlik oldu. Bir uzun seçim telaşıyla olmamıştı. Yüksek Seçim Kurulu'na gitmeden önce bir berbere gitmiştik. O bir wax sürüyor ve saçı tarıyor. Soldaki açıdan fotoğraflarda ışıkla biraz da o beyaz ayarı falan bayağı koyu gözüküyor. Ama aynı gün mesela Cumhuriyet Gazetesi'nin ve yanılmıyorsam Türkiye Gazetesi sağdan çekmiş. Orada normal saçım gözüküyor. Benim normal şey o ama biraz şey yaptılar. Ama keyifli. Saçımı her renge, her modele soktular gençler falan. Ama yorumlar keyifli, dikkatle yani zevkle takip ediyorum. Kızım İpek şey yazmış. Baba, Twitter sadece senden bahsediyor. <laughs> Nasıl dedim, olumlu yazmış. Gülücük falan attık öyle. Yani onun da tadını, keyfini çıkartıyoruz. Böyle bir ara çok üzüldüğümüz bir dönem yaşadık. 2 kere 2 4 desek altına çok eleştiriyordu arkadaş, gençler bizi, seçmenler bizi. Türkiye'yi ve partiyi o iklimden çıkarıp bu iklime taşıyabildiğimiz için çok mutluyum. Ben seçim gecesi bir kişiye çak yapmadım. Elimi havaya kaldırıp da kazandık bile demedim. Hem kurultaydan sonra hem de bu seçimden sonra esas seçimin 2028 ya da öne alınırsa genel seçimler olduğunu biliyoruz. Bugün yüklendiğimiz sorumluluğun farkındayız. Sevinmek için erken, genel seçimleri kazandığımızda da kimsenin kaybetmediği bir seçim kazanacağız. Genel seçimleri kazandığımızda da kimseyi üzmeyeceğiz.